Herkese merhabalar. Ayna Tarot'a hoş geldiniz. Kolektif açılımlar gerçekleştiriyorum ve enerji farkındalığı, şifa çalışmaları aslında tarot okumalarıyla beraberdir. Enerjiler değişir, dönüşür. Kaderimizdeki güzellikler bizlere hazırlanır. Biz de onlara hazırlanırız. Tabii ki sınav olacak, dönüşümümüzü gerçekleştirecek, kim olduğumuzu anlamamızı sağlayacak, değişmeyecek bazı dönemeçlerimiz vardır kaderde. Bir de bizim yaklaşımımızla, bizim enerjimizle, aldığımız inisiyatifle, yani sorumlulukla şekillenecek, ilerleyeceğimiz bambaşka yolculuklar vardır. Şimdi ben bu açılımı çekmek istedim. Değişimler, takılı kaldıklarımız, dönüşecekler, bizlerin ilerleyeceği finaller neler diyerekten. Açılımı gerçekleştirdim. Yayınlama fırsatım olmadı. Açıklamada bulundum. Anlayışınızı rica ediyorum. Belki ilk defa karşılaşıyoruz. Hoş geldiniz. Parmağım için endişelenmeyin. Her şey yolunda. İyileşme sürecinde ufak bir kaza yaşadım. Gördüğünüz gibi retrolar olsun, gündemler, astrolojik gündemler gerçekten de etkileyici olabiliyor. Özellikle benim üstümde. Yani bu enerjimizin açık olduğunu, bağlantılı olduğumuzu da gösterir. Çok şükür diyelim. İlahiden izinle hep devam ediyorum. İzin verildiği müddetçe paylaşımlarda sizlerle karşılaşıyoruz. Hepinizin hayrına olması gerek. Burada yani amacımız bu. Önceliğimiz bu, öyle söyleyeyim, gerekiyor. Buradan yola çıkarak adımlarımız var kanal olarak. Ve yani tutması tutmaması bir noktada emin olun yani hiç önemli değil. Uyumlanıyorsak ne ala, ne güzel. Yolculuğumuzda iletişim halinde, paylaşım halinde ilerliyorsak bu güzel olabilir. Ama tamah gösterdiğimiz, tamah ettiğimiz şey asla bu değil. Bizler kaderimizde kendimizi gerçekleştireceğimiz, özümüzü oluşturacağımız, kendimiz olacağımız en hayırlı, en güzel potansiyellere niyetliyiz. Bu yolculukta da okumalarımı gerçekleştiriyorum. Hadi bakalım, bir kere daha deneyeceğim. Sabahki açılım bir yana, şimdiki açılım bizlerin nasibiyse gelmesi gereken mesajlara niyet ediyorum. Sizlerin farkındalığına, zamansız zamanlı kolektif ve bütünün hayrına, işaretleri doğru okumaya ve seni doğru yönlendirmeye, buradan duyacaklarının senin kaderine ayna, ışık, şifa olmasına, kaderindeki güzellikleri çekebilmene, bana izin verilen ölçüde ve müddetçe niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum. Artık hazırız. Bir kere keseyim. Bir kere daha geliyor içimden. Şöyle. Kart karışmak istiyor, deste karışmak istiyor. Ama artık okuma sırası diyorum ben.
Değer oluşturma aşamasındayız. Kıymetlenecek bir aşamadayız. Güzelleşecek bir aşamadayız. Her şey yoluna gidecek. Yeter ki rahatlayalım. Yeter ki bu kapıyı geçmeye niyetli olalım ve geçelim bu kapıdan. Hadi bakalım. 5. çakra ters, 1. çakra kararsızlık ve dinlenme, yenilenme. Şimdi şunu söylemek lazım. Burada sizin için değerli, kıymetli olanı anlatamadığınız, iletişim kuramadığınız, ancak güçlendiğiniz, nereden başlayacağınızı, nasıl ilerleyeceğinizi bilemediğiniz bir kararsızlıkla yeni bir inziva, bir dinlenme, meditasyon, içe dönüş, aydınlanma yaşadığınız bir dönemdesiniz. Burada şu çıkıyor. Değer oluştururken bunları anlatamamak beni özüme döndürüyor. Yani bunları anlamlandırmak, anlatmak, aktarmak istiyorum. Ve nereden başlayacağımı bilmiyorum ben. İçime dönüyorum, hep kendimle konuşuyorum der gibisiniz. Etrafınızda hoşlantılar azalmış durumda. Sevgiye verdiğiniz, sevgi meleği olmaya verdiğiniz değer, tuttuğunuz böyle sevgi, taşıdığınız sevgi bir kenara bırakılmış durumda. Romantizm kapısını bir süreliğine kapatmış durumdasınız. Gözlerinizi kapatır gibi bir süreliğine bu kısımları görmek istemiyorsunuz sanki. Ve rahatlayacağınız şey gerçekçi olmak, sadece özünüzü güçlendirmek, kendinizi güçlendirmek, iletişim gücünüzün, idrak, anlama gücünüzün, ufukların ötesini hissedebilme, bütün bunların bir parçası olduğunuzun fark edebilme aşamasında bir derinlik kazanacaksınız. Burada kararsız olmaya gerçekten de yer yok. Çünkü kararınızı çoktan verdiniz. Bir süreliğine özellikle burada görüyorum ki flört noktasında, sevgi noktasında uzaklaşma yaşıyorsunuz. Bu sizin döngülerinizi kırmaya da hizmet ediyor. Ne anlayacağınızı ben sormak istiyorum. Ne konuda cevaplar gelecek bu içsel inziva, bu izolasyon sırasında bir de buna bakalım. Lara Tarot'tan şöyle çok sarsmadan.
Boşluk, papirüs, bilgelik, kardeşlik ters, gereklilik ve erime. Gerçek bilgi sizinle olacak. Gerçek bilgiyi algılayabilme, doğru iletişimi kurabilme, bilgeliği, derinliği, küs olduklarınızı hayatınızdan çıkarma, size zarar verenleri, barış ve huzuru gütmeyenleri hayatınızdan çıkarma gücü sizinle olacak. Buradaki gereklilik halkalara dahil olma çok önemli sizin için. Bu bağlantıyı hissedebilme, inceliğini artık daha derinden, daha özünüzden yakalayabildiğiniz bir bilgelikle, aslında bir bilgiyle burada eksik kalmış o bilgiyi, o parçacığı keşfediyorsunuz. Ne o parçacık, o gereken şey dediğimde şu kartları hemen üstten 3 tane çektiğimde ışık geliyor. Kadın ters, affetme, imparatoriçe. Dişil enerjinizle barışık olmadığınız ve tam tersi maddi boyutta belki çok güçlü hissedenler, kendi gücünü oluşturanlar, yanındaki erillere karşı dominant yaklaşan tarafınızı ışıkla şifalandırıyorsunuz. Burada içinizdeki kadın hem de kırılgan kadın, kırılgan taraf, nazik, narin, hassas, şefkatli, özenilecek kadın taraf güçlü olmasına gerek kalmadan ışıkla, sevgiyle, ona küsmeye gerek yok, affedilecek, güçlü olma ihtiyacı affedilecek, güzel olma ihtiyacı affedilecek. Çünkü bu konulara kulak asmıyordunuz. Oysa mutlaka, muhakkak bir şeyler yapmak gerek. Öyle ki aslında sadece bununla ilgilenmek gerek dercesine. Burada gerçekten öze dönüş var. Kırılgan taraf, yine söyleyeceğim, dişil taraf. Yani illa bu zayıflık, salt bir zayıflık demek değil. Narin olma, hassas olma, özenlilik. Burada duyargalarımızı, sezgilerimizi, inceliğimizi, güzelliğimizi oluşturan değerlerdir aynı zamanda. Hiçbir çiçek örneğin çok güçlü değildir ama çok özel ve güzeldir. Ve bu taraftaki kıymetiniz sizin kendi gücünüz oluyor. Yani sevmediğiniz, affedemediğiniz bu ihtiyaçlarınızla barışarak, bu ışıkla şifalanarak sanki kendi imparatoriçe imzanızı yeniden şekillendiriyorsunuz. Pekala. Bu noktada size yardımcı olacak şeyleri sormak istiyorum. O imparatoriçe enerjisinde yardımcı olacaklar. Şifa enerjisi, yetenekli insanlar, sizin büyüleyiciliğiniz, doğru silahlanma, silahını doğru zamanda kaldırma ve silahsızlanma da aynı zamanda öfkeyle hareket etmeme olabilir. Çünkü silah sanki bana öfkeye rağmen toprağa saplanmış gibi, dengelenmiş gibi de bir şeyi oldu, enerjisi oldu. Burada kader çarkı var. Şimdi Bir kere kadersel anlamda çok şanslı, bereketli, bu aşamaya ilerleyeceğiniz, yetenek kazanacağınız, başkaları arasında kendiniz, özünüzü oluşturarak böyle silahlanacağınız, yani öne çıkacağınız, gücünüzün, güzelliğinizin, kadın tarafınızın, dişil enerjinizin artacağı, imparatoriçe kıymetinde imzanızın belirginleşeceği bir dönem var. Ne yardım ediyor size? Devran, dönem, bu kader. Sahip olduğunuz yetenekler, silahlarınız olacak sizin. Ve bakalım son bir kart çekeceğim. Gitmesi gereken gidiyor. Özellikle de kendinizi yiyip bitiren taraflarınız varsa bunlar artık sizinle kalmayacak. Uzaklaşmak istediğiniz, bırakmak istediğiniz özelliklerinizden kolayca kurtulabileceksiniz. Bakalım. Bunun size getirdikleri neler ve bununla ilgili süreçlerde sizi bekleyenler neler? Size getirdikleri ve sizi bekleyenler neler? Öyle bir şey ki sizi sevdiği halde belki birlikte olduğunuz iş yerinde olabilir veya evli olduğunuz toprak elementi bunu anlatıyor olabilir. Ve Oğlak Burcu ile Balık Burcu ön plana çıkıyor burada özellikle. Bir sevdiğinize sırt çevirmiş olabilirsiniz. Veya sarsılmaz, değişmez zannettiğiniz bir aşk durumu burada sizinle beraber dönüşmüş olacak. Artık susmak yok, hareketsizlik yok, cimrilik yok, kısmak, kendini tutmak değil burada çıkacağınız nokta. Biri var gerçekten aşkını sahip olduğunuz ancak burada sizinle ilerleyecek olan ben artık istemiyorum enerjisi. Yeterince üzüldüm, artık üzülmek istemiyorum ve lütfen bir aşk olmasın dercesine sizi sevenler de olsa bu süreçte biraz yani reddedeceksiniz, uzaklaşacaksınız gibi duruyor. Çok değişen enerjiler var burada. Kalbiniz pır pır atacak sanki ama ilerlemeyeceksiniz, uçmayacaksınız aşktan yana. Ve şunu söylemek lazım. Bu süreçte aslında sizinle birlikte olan aşktan, sevgiden, değişimden kendini mahrum edenler hayatınızdan gidiyor.
Bu insanlarla değil de sevgisi bol, değişimi bol, devinimi bol, hareketi bol, hayal kırıklığına uğratmayan ve yüzeysel aşklar, anlık sevgi teklifleri, nasıl söyleyeyim, anlık bir heves, bir romantizm, bir sevgi gösterisi olmadan gerçek bir aşka ilerliyorsunuz. Ancak siz dediğim gibi buna açık değilsiniz olarak geliyor. Peki neye açıksınız? Eğer bu aşka değil de neye açıksınız dediğimizde ani dönüşümlere hazır değilsiniz. Yani burada direkt net şeylere ihtiyacınız varken aslında bu yüzden bu dönüşüm yaşanmışken şimdi siz gelse bile sanki kabul etmeyeceksiniz. 8 günlük ve 1 aylık vadelerde özellikle. Peki bütün bunlar ne için? Kılıçası. Bir iletişim, bir anlayış, gerçekten öyle. Sezgiler, stresle başa çıkma, kaygılarla, kötü düşüncelerle başa çıkma, yeni bir idrak anlayışı sizinle olacak. Öğrenmek istediğiniz şey burada gerçekten de işlerin neden kötüye gittiğini, sizin neden bolluk, bereket içerisinde, sevgi alışverişi içerisinde iyi karşılanmadığınızı, mutlu olmadığınızı, eğlenemediğinizi, takdir görmediğinizi içine girdiğiniz topluluklarda istediğiniz kadar, yani görüyorsunuzdur ama sizin istediğiniz gibi olmuyordur. Böyle bir enerji var. Bundan yana bir devinim var. İlerlediğiniz başka bir enerji, başka bir kıvılcımla değişeceğiniz, aslında adapte olacağınız yeni bir süreç var sizleri bekleyen. Pekala. Bir de aklınızdaki kişiye artık biraz kulak verelim istiyorum. Elbet biri vardır merak ettiğiniz. Eğer içinizden gelmiyorsa ruh eşi bağlantısında veya hayatınızdaki o kişi, aşık olacağınız bir sonraki ilişkiniz dahi sorulabilir bu noktada. Hadi bakalım. Bu kişi kendini kandırmakla meşgul. Çok başarısız, işleri kötüye gittiği halde içine girdiği, dahil olduğu topluluklarda mutsuz değilmiş gibi kandırılıyor. Böyle davranıyor. Ancak onun enerjisini ve emeğini çalıyorlar. Öncelikle saygı duyulduğunu zannetse de burada saygı duyulmadığını, içinde bunu hissettiğini, yine de görmezden geldiğini ve onun da insanların enerjisine Karşılık böyle işlere çomak sokmak diyebileceğim, var olan güzel düzeni bozabilmek adına sanki çalışmıyor. Burada hevesleri çok fazla. Bu hevesler özellikle uzaklaşmak ve kendi öne çıkmak, kendini beğenmek bir noktada. İlerlemek istiyor. Tek başına öne çıkmak istiyor kesinlikle ve uzaklaşmak istediği şey de aslında yeni bir başlangıç. Öğrenmek istediği yeni maceralar var gibi, tanışmak istediği yeni insanlar var gibi. Biraz da gençleşme enerjisi, şımarıklık enerjilerinde bulunuyor kendisi. Duygu durumunu sormak istiyorum. Duygusal anlamda nasılsın? Bu kişi gerçekten üzüntülerinden kaçan biri. Sonrasında bu onun sağlığını bozacak, öyle görünüyor. Ve kendini kandırıyor. Duygusal anlamda artık hissetmeyi, duyguların gerçekliğini önemsemiyor. Bu teraziyi sadece mantıkla dolduruyor. Sadece aklıyla düşünüyor. Ve bir şey hissetmek istemediğini söylemek mümkün. Gözü arkada kalmış bir durumu var. Burada gözünün arkada kaldığı şey de özellikle haksızlık yaptığı şeylerin başına gelip gelmeyeceği ki gelecek. Önce sağlığı bozulacak çünkü stresi bu kadar baskılamak insana iyi gelmez. Ve size söylemek isteyeceği şeyleri sormak istiyorum. Ay, sarstım. Size ne söylemek isterdi? Salıverme. O kadar <laughs> anlamlı geldi ki gerçekten. Ne hissediyorsanız onun aklına geliyorsunuz. O bunları duyumsuyor ve içinde saklıyor bunları, tutuyor. İçinde hapsediyor bunları. Sizi içinden çıkaramıyor, atamıyor. Ve onu andığınız anda, onu düşündüğünüz anda sanki o da bunu hissediyor. Siz de öyle.
Burada gerçekten haksızlık yaptığının farkında, üzüntü verdiğinin farkında ve işleri bu noktada sonlandırmak istiyor. Yani ilerlemeyecek diyor, güzelleşmiyor diyor. Pek çoğumuz için verebileceği ödünleri de hesaplıyor olabilir bu kişi. Yani işleri yoluna sokmalıyım, güzelleştirmeliyim, ne yapabilirim, nasıl karlı çıkabilirim ve yaratıcı bir düşüncesi olacak, beklemediğiniz bir hamle yapacak olabilir 6 gün içerisinde özellikle. Ancak yani sizden bir ödün vermesi ne isteyecek bu kişi? Yani ödün vermenizi isteyecek. Yapmayacağınız bir iyilik isteyecek veya yeni bir şans isteyecek bu noktada. Bakalım kabul etmeli misiniz? Bilinçli davranmalısınız. İçinizden gelene kesinlikle kulak vermelisiniz. Bu durum size iyi gelmeyecek. Ancak aramızda ustalaşmak istemeyenler, şifa enerjisini baskılayanlar, ne olacaksa olsun diye aniden fevri bir şekilde davrananlar da olacak. Ve bütün bunlar sizdeki kıymeti, enerjiyi, farkındalığınızı bambaşka bir boyuta getirecek. Her şeye gülüp geçecek noktaya gelenler var aramızda. Ancak tavsiye odur ki bu durum senin yararına değil, iyileşmene, enerjine değil, senin tecrübene layık bir durum değil. O yüzden eğer senden bir adım, bir şans daha isterse lütfen gül geç, arkanda bırak. Lütfen takınman gereken maskeyi takın, unutma ve kendi yeteneğine dair, kendi özelliğine, hassaslığına dair enerjilerle bağlantıda olmalısın. Bunun için ne yapmalısın dediğimde dönüşümü engelleme. Bir dönüşüm içerisindesin. Bu dönüşümü lütfen engelleme, durdurmaya çalışma. Hayatında bilinç anlamında önemli şeyler değişiyor. Lütfen değişme. Bunları sana söylüyorum. Pekala. Bu kişi çünkü 6 gün içerisinde özellikle yaratıcı beklemeyeceğiniz bir adım atma niyetinde görünüyordu. Pekala. İlahiden gelen mesajlara bakalım. Dört yapraklı bir yonca gibi dörtlemek istedi. Peki. Güneş ters. Dinarların dokuzlusu, değneklerin üçlüsü ve kılıçların içi olanı. Şimdi burada siz beklemediğiniz kadar Konuşkan, zihin farkındalığında yeni bir fikirle ortaya çıkacaksınız. Yeni bir eğitim durumu gündemde. Bir dileğiniz gerçekleşmeyecek, karamsar olacak olabilirsiniz. Ancak siz takdir ediliyorsunuz, kıymet veriliyorsunuz ve bir alıcınız var. Bu noktada yani size bir güzellik verecek gerçekten biri var. Aşk seçilmişler için bir gemidir. Bir yolculuk var burada. Eğitimle alakalı, dönüşümle alakalı yeni bir statü gerçekleşecek. Şimdiye kadar olduramadığınız bir hayalinizle alakalı gerçekten güzel şeyler bekleyebilirsiniz. Uzun zamandır bekleyenleriniz varsa güzel haberler, etkileşimler sizinle olacak. Ancak ne söyleyeceğinizi, ne yapacağınızı, nasıl sevineceğinizi sanki bilemeyeceksiniz. Çünkü çok umutsuz olduğunuzu görüyorum. Ancak 3 gün içerisinde, 9 gün içerisinde özellikle lütfen olumlu enerjiler çalıştırın ki sizi bulsun. Önemli bir bağlantı. Hazır güneş tutulmasındayız. Gerçekten ikizler temalarında gerçekleşecek. Önemli bir dönüşüm sizin ticaret anlamında elinizin açılacağı, takdir anlamında, beğeni anlamında statünüzün yükseleceği bir durum sizleri bekliyor. İlahiden gelen mesaj böyleydi. Evet, açılımdan bu kadar. Umarım aktarılması gerekenler aktarılmıştır. Sizleri çok seviyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyelim.